Nazolabial çizgi mimik hareketlerinin, gülme hareketlerinin, burun ve dudak arasındaki bileşkeye yapışan bantların, kasların içeriye doğru çekmesiyle meydana gelir. Bebeklik çağından itibaren vardır. Bizi ilgilendiren, insanları rahatsız eden kısmı o bölgenin çukurunun derinleşmesi, içinde de çok ince bir kırışıklık meydana gelmesidir. Burada kırışıklık meydana gelmesi hastanın tüketimi, cildinin kuruluğu, kolajen miktarı, yaşı ve zamanla çok orantılıdır. O nedenle de bu bölgedeki belirginleşmeler estetik cerrahiye hemen hemen ilk başvuru konularının başındadır. En erken 25'li 30'lu yaşlarda dahi bu bölgenin belirgin olmasından rahatsız olan insanlarla karşılaşıyoruz. Tabii problem sadece buradaki çizgi değil, onun arkasındaki dokuların aşağıya hareketiyle de meydana gelebiliyor. O nedenle değerlendirme sadece bu bölgenin sorunlarının giderilmesiyle bazen arkada kalan nazooküler oluğun daha da belirginleşmesi gibi bir problem de ortaya çıkarabiliyor. O yüzden de doktorunuzla yüz yüze yapacağınız görüşme sırasında onun önerilerini dikkatlice dinlemeniz, eğer gerekiyorsa arkalara da dolgu ile takviyeler ya da başka çözüm önerilerini dikkate almanızı öneririm.